Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda NUCA. Bugün sizlerle birlikte Jungle'da Jax oynuyoruz. Karşımızda Hercai var. Umarım istediğimiz gibi bol tek atmalı ve eğlenceli bir video olur. Neler olacağını görmek için oyuna geçiyor ve izliyoruz. Bu arada karşımızdaki Nefret ve Ders benim normalde arkadaşım ama tabi bu dereceli esnek. Rastgele girdik, karşıma geldiler. Yapacak bir şey yok. Hatta şöyle göstereyim ben size de gösterebilirsem. Ama yok, gösteremem. Ha, bakın burada yazıyor arkadaşlar, bakın. Ders, nefret neredeymiş? Nefret de oyunda. Bakın ne diyor? Dereceli diyor. Yani bakın herhangi bir şey yok. Şans bu sadece. Bakalım neler olacak. Göreceğiz hep birlikte. Oldukça zevkli olacak. Ben inanıyorum. Evet arkadaşlar, sesi biraz kısacağım. Çok ses çıkmasını hiç istemiyorum. Tamamdır, bu ayarı iyi. Hemen alacağımızı alıyoruz. Ormana giriyoruz. Nece o? Valla yani şans eseri ne diyelim. Şans oldu. Ha, ara sıra oluyor böyle. Geçen gün de girdik. Solo'da bizim Garen var. Yargı Garen. Onun karşısında bir tane arkadaş var. Baktım çok tanıdık geliyor ismi. Benim rehbere bir baktım var. Çünkü iki yüz elli üç kişi var yani benim rehberde ekli bayağı kişi var. Çünkü beraber oynadığımız çok kişi var. Çok fazla birlikte oynuyoruz. Siz de isterseniz birlikte oynayıp video çekmek, benim bu By People'a istek atın LoL'den. Ben zaten kabul ediyorum. Kabul ettiğimde de siz kendinizi tanıtın, videodan attım deyin. Ki ben de tanıyayım yani, kim bu demeyin birden. Öyle dediğim gibi yaparsanız birlikte oynarız, video çekeriz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar orman döneceğim. beş levelde görüşürüz. Belki beş level olmadan aksiyonlu bir şeyler olursa atraksiyonlu erken görüşebiliriz de. Gönlümüz istesin ki beş leveldesin. Naneko yapışacağım şimdi sana bak. Dur kız orada. Aha geldim. Sahte olma. Adamsın sen var ya. Kekem. Kekem.
Tanıdık, tanıdık arkadaşlar. Bir şey olmaz ya. Hatta buradan gidelim bir de Yone'yi alayım. Daha tatlı olur. Yone kardeşciğim. Hercai bak gelip öldürürsün şimdi burada. Vallahi o video başlamadan bitirtirirsin bize. Aha. Ama çıktı ki, çıktı ki, çıktı ki. Sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz. Vururum ha kafana. Yürü lan. Sığıroski. Aha. Yone gitmemişsin. Geliyorum. İnşallah sıçran neyim yoktur. İnşallah yoktur. İnşallah yoktur. <gasps> Geldim. Gel. Gel. Gel yapış. Gel yapış. Aa. Aa, Red öldü. <laughs> Hemen bir bey atıp gelelim arkadaşlar. İlk item ne çıkacağım? Tabii ki bakın nişancılardan Kraken çıkacağım. Bildiğiniz üzere Jax ultiyi açtıktan sonra her üçüncü vuruşu ayrıyetten fazla hasar veriyor ve bu Kraken katilini de biliyorsunuz her üçüncü vuruştan birisi, yani son vuruşu, üçüncü vuruşu oldukça fazla hasar veriyor ve bir de bunların ikisini W ile birleştirdiğimizde arkadaşlar yani tek atacağız. Adama zıpladım mı adam siyah ekrana bürünecek. Başka hiçbir çaresi olmayacak. Bizim bot on numara fitliyor. Bot fitleyin kardeşim, devam. Çünkü biz birazdan kasacağız. Hepsine tek atacağım için siz fitleyin, rahat olun. Abi relax ya. Böyle şeylere hiç gerek yok bakın arkadaşlar. Bak şimdi seni burada ben yakalar mıyım? Bak şimdi ben seni burada yakalar mıyım? Bak şimdi ben seni burada yakalar mıyım? Ulan senin var ya. Ah! Kardeşim. Kaçaman kurtulaman. Dur neyse telif melif atarsın abi. Aman diyeyim ya, yapma öyle şeyler. Buradan da bir mide gidelim. Bir de mide almaya çalışalım. Alırsak var ya. Ya ben daha da bir şey demem. Vallahi bir şey demem. Aa! <laughs> Olmadı. Başaramadık. Neyse Yone. Kardeşim ben sana yapışmayı istemiyorum. Neyse. Neco birazdan geliyorum. Birazdan geleceğim. Yapışacağım sana. Oğlum bunu kim aldı lan? Lan. Hercai. Ormanı sal. Yoksa seni salmam. Hercai kardeşim bak sal ormanı. Harbi kırarım kemiğini.
Hızlı bir şekilde şunu alalım. Hemen oradan bir de mavi alalım. Hatta önce scupple diyorlar. Scuttle, scupple, yengeç varsa onu alalım. Ki daha tatlı olsun. Sen ne yapıyorsun kardeşim la? Ula Twitch. Twitch öl artık ama. Twitch. Artık öl. Allah canını almıyor mi senin? Vallahi. Tüh. Sopa yandı. Anca sopa yandı. Zıplayamadık ki. Çok az bir mesafe kaldı. Onu da vurabilseydik keşke. Ama vuramadık. Neyse şuradan mavimizi alalım hemen. Şuraya bir totem atayım ki Hercai mercai arkadan gelir. Çakallık yapmaya çalışır. Ondan sonra uğraş babam uğraş. Altı olduk sonunda. Sonunda altı olduk. Yaşasın. Şimdi Neko. Kardeşim ben sana geleceğim. Neden geleceksin dersen, e jungle'ım ben, yapacak bir şey yok. Arkadaş olabiliriz ama Sihirdar Vadisi düşmanların yeri. Gelmeseydim alamayacaktın Diana. Sen nasıl bir Diana'sın? Bir üç Diana mı olur be? Ah ah Diana, ah Diana. Neko sen Neco. Neco helal kardeşim. Hadi kardeşim onu da al. Yone'yi tutuyorum tabii, Yone çünkü benim bildiğiniz üzere tanıdık. A- Ana Yone öleceksin kardeşim Yone la. Biz de gelmişiz burada duruyoruz. Bir saattir adamları izliyoruz. Şimdi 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 şimdi. Sana geliyorum. Bak. Sana geliyorum diyorum bak. Bak oynaman lazım benimle. Oo gelmiyorum gelmiyorum git. Ananı o ne biçim bir dalış. Psikopat. Oo of of of. Of of of.
Şimdi.
Şimdi nereye gidelim? Seç beğen al şimdi. Şimdi seç beğen al. Yone mi? Tekleriz. Neko mu? Tekleriz. Fare mi? Tekleriz. Lulu mu? Tekleriz. Hercai mi? Tekleriz. Babam geliyorum. Anam anam totemi de yok. Puh, puh. La öleceksin. Aa. Ayıp ayıp.
Vay gitti la anam. Böyle saçma oyun mu olur lan? Vallahi var ya. Neyse mid'e gidiyorum, ne yapayım? Küstüm abi. Ben küstüm. Dur neyse sana gelmiyorum. Neko kardeşim geliyorum. Neko kendine sakla Neko. Neko iki bir. Neko üç iki bir sıfır. Aa, düştüm. Evet arkadaşlar, daha yeni o kadar kötü Tonga'ya düştük ki orada. Nefsime yenik düştüm diyelim. Dedim alırım. Ya ben bu takımı muteliyorum arkadaşlar. Tamam, senlik bir şey yok. Sen ve sen mutesin arkadaşım artık. Yani konuşun. Boş konuşuyorsunuz zaten. Boş adamsınız. Ama ben şimdi senin kafanı gözünü kırmaz mıyım? Oğlum dur la, az daha vurayım lan. Abi git, kurban olayım git. Vurma. Bak kurban olayım diyorum ha. Ulan var ya. Ayı. Sen ne yapan? Sen kimsin? Sen heyecan mısın? Kardeşim iki bin candayken dalacağım. Zaten altı yüz çarpım vuracak. Al al al. Gelip senden onu çalacağım ha. Şimdi bin beş yüz buraya dönecek. Arkasından vursana Heca, sapık mısın? Hadi be, şöyle bir dört yüz can kaldığında. Eğer top açılırsa dalacağım. Oh oh. Kardeşim he? Oh ye ye. Ah ah. Kardeşim kişisel değildi. Vursana oğlum, ne yapıyorsun Jax? Sapıttın ha. Karaktere vurmuyor. Şu adamın redini almak istiyorum. Arkadaşlar bence gayet güzel bir şekilde hem vadiyi çaldık hem üstüne Yone'yi aldık. Kardeşim sen de kusura bakma Yone. Kişisel değil. Sen bakayım, sen şimdi geleceksin. Bak. Bak, bak, bak. Hop girdim. Orada dur, orada dur. Orada dur. Orada, orada.
Anam. Aa. Aldım. Kaç. Vallahi kaç. Bak bunlar bizi yer he. Bak bunlar bizi yer. Bak bunlar bizi yer. Püh. Ulan Lulu ultim var mı? Vurma oğlum. O nasıl bir vuruş şekli sana? Amına koyayım ha. Kardeşim alamazsın bizi. Git işine git. İşine git. Abe mübarek. Abe mübarek. Heca kardeşim ejderi çaldırırsın. Alameti çaldırırsın. E Heca sen ne yaparsın? Heca sen ne yapan ne yapan? Gerçi ejderi ben de almadım da. Olsun, bizim takım çaldı yani. Bizim takımın çaldığı da ben çalmışım sayılır. Şimdi sizinle iki ve bir atalım mı beyler? Siz bunu istiyorsunuz sanırsam. Çalma be. Çalma be. Oğlum ben de onu çalarım lan. Ben de bunu çalarım lan. Çalarım dediysem çalarım ha. Şimdi sen onu al. Alameti çok yanlış açtım. Ben de bunu kabul ediyorum. Ama vuracağız şimdi. Sana dalmam kardeşim hem geri. Alamet gidip bir tane vurur musun rica etsem? Fare ortalıkta yok ama. Fare ne yandasın lan? Fare, aa buradayım ki. Fare yanaşma fare. Bak şimdi gelirsen eğer tekrardan. Kardeşim baba ben öyle almak kolay değil. Ben öyle almak kolay kolay. Aa değilmiş değilmiş. Aa pü, pü, pü. Aa, aa vurma vurma. Bak. Arkadaşım biz sizinle arkadaşız, kankayız ya. Ultiyi de açtırdınız bana ya korkudan. Ayıp ayıp. Ya be. Sal bizi be. Sal bir. Zıplasam da tek atamam ki, ne yapayım. Tek yemez. Çıkmanız lazım oğlum ya. Heca, heca diyorum. Ya geliyor fare geliyor belli yani bak. Farenin oraya geldiği belli. Bari şu fareyi ultiye bastırın da öyle dalayım ya. Nereden gidiyorsun kardeşim? Yürü şuradan. Vallahi helal size böyle. Ne diyeyim yani, ne yapayım? Hayır yani şunu yap Jax deyin. Ben onu yapayım. Ama olmaz böyle, olmaz. Gel buradan yak ya.
Hayda kardeşim. Alma alma alma. Neredesin lan beygir? Beygir oğlum beygir. La beygir. Yok ki beygir yok. Aa! Aa! Ayıp lan. Ayıp lan. Yetiş yetiş yetiş. Ha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha kardeşim, kardeşim. Sana da bir tane vuram. O bak ben Jax'ım Jax, tamam mı? Jax'a böyle dalınmaz ya. Tamamdır. Şimdi aldık. Bak maviyi aldık. Şimdi Yone'ye gideceğiz. Sıçramız var. Her türlü gireriz. Bak. Her türlü gireriz. Yone'yi de alırız. Nasıl alırız? Vurarak alırız. Nasıl alacağız başka? Şaka yapıyorum. Rezal. Baronlu adamlar sattı. Yani orada o Twitch'in ejdere gelip ölmesi, zırtı pırtı şeyi falan derken Yone kardeşim. Ben artık çık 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 çık. Oğlum dört kişiler, on kişiler, yirmi kişiler. Kardeşim bak beni öyle alamazsınız. Bak beni öyle alamazsınız. Ölsene kardeşim artık. Ayıp ediyorsun ha. Vurma, vurma. Ah, ah, ah. Topuk. Of çıktık, çık kardeşim, çık kardeşim, çık kardeşim. Fare nerede? Fare, fare. Fare yok. Fare yok. Benim buradan bir can çalmam lazım. Haydi, haydi. Vay, hiçbir şey yok. Şimdi. Of vallahi. Çıktık bir şekilde be. Tamamdır. Abicim ben oraya nasıl geleyim? Ben oraya gelene kadar killer gider. Adamlar ölür bizimkiler. Yetiş. Uç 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 uç. Tamam aldılar aldılar. Tamam. Uf uf ne biçim bir maç lan bu. Çok ama çok heyecanlı be abi. Harbi diyorum çok heyecanlı ha. Sana da bir tane vuralım. Abi zar zor taşıdık ya. Oyunu çevirdik bir anda bak. Yone kardeşim. Bak. Ben seni alırım kule altında. Harbi alırım bak.
Aa, yazıyordum ama. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.